Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok istediğim Kuromili sticker defterimizi açıyoruz.
Arkadaşlar bugün
Çok istemişti. Bugün açıyoruz işte. Bugün geldi. Nasıl açılıyor? Anne nasıl açılıyor?
Evet arkadaşlar, bugün geldiler.
Yırtabilirsin. Yırt.
Dur arkasında var.
Yavaşça. Yavaşça. Evet. Biraz nazik.
Şuna bak.
Evet, baloncukları bile var değil mi?
Evet.
Ben baloncuklarını patlatmak istiyorum.
Tamam. <gasps> Dur bekle. Kuromili gelmiş.
Sen de patlat.
Nasıl açacağım? Dur. Açmaya çalışıyorum ben. Anne açsana bir.
Ortadan yırtabilirsin. Şimdi benim için biraz zor oluyor. Hem tableti tutup hem de açmaya çalışmak.
Evet.
Makasınla kesebilirsin. Eylül elini çek anneciğim. Elin yaralanmasın. İstersen ben keseyim anneciğim.
Hayır.
Dur, yavaş yırtılmasın.
Anne, onun baloncukları bile var.
Çok güzel.
Evet, patlatabilirsiniz.
Al tatlım.
Bak.
Dur bekle.
Dur yavaş. Çok tatlı, çok güzel.
Çok güzel.
Işıl ışıl.
Bu arkadaşlar bu şeffaf.
Evet arkadaşlar.
Bakalım. Al sen onları patlat.
Şimdi ben...
Dur. Nereden?
Bakayım anneciğim. Bunun bir yerde açma yeri oluyor. Bak bu alttan burayı aşağı doğru açacaksın.
Ha, görmedim. Dur. Anne şunu gör.
Tamam, onu yaparım ben. O
Ah, bir sürü var.
Evet, çok güzel.
Burada ama bana şuradakileri...
Dur.
Aa, çok güzeller.
Anne bu çok güzel bak. Hem şeffaf var hem de.
Evet. Hem şeffaf hem de normal sticker.
Abba bana şuradaki hepsini verir misin? Bana şuradaki kıymetli mandalina verir misin?
Ben çıkartayım.
Nasıl? Güzel mi anneciğim?
Ben çünkü ben...
Çok güzel.
Beğendin mi? Burada da anahtarlığı var. Onu da yaparız birazdan.
Çok güzel anahtarlı.
Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi ablam bana bir tane şey çıkaracak.
Al eline.
Bakın. Oynayacağım şimdi.
Çok güzel.
Evet, şimdi oynayabilir miyim?
Oyna onunla.
Ne yapayım? Ne
Anne bak burası çıkabiliyor.
Evet, çok güzel.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugün videomuz sona erdi.
yapayım?
Ve bugün bu Kuromili sticker defterimi açtık. Bir dahaki bir dahaki seviyeye ulaşmak için e, kaç yirmi bin like. Evet arkadaşlar.
Hadi bay bay yapın.
Bay bay. Elif sen de bay bay.
Bye bye.